Hatta H D P'li isimler C H P ile yaptıkları görüşmeden sonra, pazarlık görüşmesinden sonra terörist başı Öcalan'a özgürlük ve özerklik gibi pek çok şart öne sürmüşlerdi. Bunları açıkça söylemişlerdi. Tabii böyle olunca da akla şu soru geldi kulislerde. Çok sorulur oldu. Öcalan için de özgürlük mü vaat ediliyor? Burası Van. Pervin Buldan dün İstanbul Yenikapı'da H D P'nin Nevruz etkinliğinde terörist başı Öcalan için özgürlük istedi. Van'da yapılan gösteride ise P K K yandaşları Öcalan posteriyle yürüdü. İşte o da o anın fotoğrafı. Tabii şu anda soru şu: Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu H D P'ye hangi konularda taviz verecek? Tarihi İmralı çağrısını bir kez daha hatırlattı. İmralı ile DEM grubu arasında yüz yüze temas gecikmeden yapılmalı dedi. Gün tek yürek olma günüdür diye de ekledi. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört. Hiç kuşku yok. Siyaset tarihçileri bugünü not etti. Siyaset tarihçileri bugünü not etti. Biz televizyoncular, gazeteciler, haberciler de öyle. Ve tabii Türk toplumu açısından yeni bir dönemin başlangıcı olarak anılacak hep. Türkiye'nin milletiyle, devletiyle bir bütün olarak iyi niyetli çabaları, iyi niyetli